N T V Spor YouTube'da Topsuz Alan ilk programımız ve ilk konuğumuz özel bir isim. E, futbolla başlayacağız. E, programı Topsuz Alan ama e, alanı çok kullanacağız. Topa çok değineceğiz. A milli takımın eski yardımcı antrenörü, teknik direktör, Almanya'da üst düzey takımları çalıştıran Kenan Koçak bizimle birlikte. Kenan Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. E, hocam takım çalıştırmasa da teknik direktörün e, bir günü futboldan uzak e, geçebilir mi? Böyle bir ihtimal var mı?
<laughs> Ee, tabii ki bazı teknik direktörler, bazı hoca arkadaşlarımız bunu başarabiliyor. Ee, ama ben kendi adıma konuşmam gerekirse bunun biraz zor olduğunu söyleyebilirim. Burada kendimizi devam eğitme peşindeyiz. Ee, kendimizi devam geliştirme peşindeyiz. Futbol e, bildiğiniz gibi sadece saha içi e, teknik taktik işiyle olan bir e, konu değil. Bunun saha dışı da bir sürü platformları var. Dil, dil konusu var. E, leadership e, dediğimiz konular var. Yani kendimizi her platformda e, bu zamanda, kulüp çalıştırmadığımız zamanda kendimizi devam e, geliştirmeye çalışıyoruz. E, bir yerde oturup, bir kenarda oturup da e, beklemek e, bana göre değil. Onun için e, bu zamanı, bu alanı e, kendim için e, faydalı e, olmaya çalışıyorum. Kendimi devamlı eğitmeye çalışıyorum e, ve tamam bunu yaparken de bazı Alman Futbol Federasyonu'nun davetiyeleri üzerine e, gidip e, kendim de e, seminer e, veriyorum. Böylelikle hem bildiğimizi aktarıyoruz hem de devam kendimizi eğitiyoruz.
E, hocam elemelerde geçen hafta oynanan bir maç e, tarihe geçti. E, Fransa Cebeli Tarık'ı on dört sıfır e, mağlup etti. E, birçok tartışma, e, devre arasında Deschamps' o soyunma odasındaki konuşması e, var. E, bu on dört sıfıra bakış açınızı e, merak ediyorum. Ya da futbolda bir acıma duygusu olmalı mıdır e, bu tarz maçlarda?
Ee, sorunuzun ikinci bölümüne başlayayım. Futbolda acıma duygusu olması gerektiği sorusuna kesinlikle hayır diye düşünüyorum. Çünkü bu bir müsabaka, bir, bir, e, bir maç. Sonuçta hakemin ilk düdüğüyle son düdüğüne kadar karşında bir rakip var. E, ve o rakip seni e, yenmek istiyor, senin üstünden gelmek istiyor veya seni kızdırmak istiyor veya sana engel olmak istiyor. Onun için e, futbolda iyi gittiği zaman e, futbolun içinde, fair play alanı içinde e, kesinlikle rakibe e, bir e, nuans tanıma veya rakibe bir fırsat verme diye bir ihtimalin doğru olduğunu düşünmüyorum ki tarihte bunu çoğu zaman e, <laughs> ispatlamıştır, göstermiştir. E, o yüzden acıma duygusunda biraz daha e, futbol açısından, e, fair play açısından biraz daha e, katıyım ve böyle bir duygunun yeri olmadığını e, diye düşünüyorum. E, geri gelince e, tabii ki on dört sıfır e, yani aşırı derecede bir sürpriz olan bir skor değil. Sonuçta e, Fransa e, dünyanın en üstün seviyeli milli takımlarından birisi. E, Cebeli Tarık e, Dünyanın e, tabii ki daha futbol gelişiminde en alt tabakada olan bir takım. E, onun için ama yine de e, Fransa milli takımını işi ciddiye aldığı gibi, işi ciddiye aldığına göre, bir rekor peşinde koştuğuna göre tebrik etmek lazım.
E, şimdi hocam, e, A milli takımımız e, tarihte ilk defa Euro elemelerini e, lider bitirdi. E, bu süreçte emeği olan herkese teşekkür ediyoruz. Onları tebrik ediyoruz. Siz de o isimlerin e, en önemli parçalarından e, birisiniz. Almanya'da A takım teknik direktörlüğü yaparken e, ulusal takımdan teklif geliyor. Yardımcılığı kabul ediyorsunuz. Başlayan süreç, e, üzüldüğünüz, sevindiğiniz e, günler, noktalar olmuştur. E, dün akşam son düdükten sonra ya da Letonya galibiyetinden sonra e, o milli takımın parçası olan, önemli parçası olan bir isim olarak takım Avrupa Şampiyonası'na gittiğinizdeki ilk hislerinizi merak ediyorum.
Çok sevindim. Ee, öncelikle bir Türk olarak, e, o ülkenin bir evda, evladı olarak e, çok sevindim. E, çünkü e, Türkiye sadece futbol değil, her sektörde dünyanın en önemli olan turnuvalar olsun, etkinlikler olsun, Türk bayrağının olması gerektiği düşünen biriyim. Ee, şimdi öncelikle tabii ki teşekkür ediyorum sözleriniz için. Ee, ben kendi kariyer yapılanmamı, kendi kariyer planımı milli takım için biraz tabii ki e, o zaman e, Sayın Hamit Altıntop'un da isteği, Stefan Hoca'nın da isteği üzerine e, hiç yapmadığım, e, deneyimim olmadığı yardımcılığı kabul etmek için. Çünkü bir ülke sevdası vardı içimde. Bir milli takım için e, çalışıp e, Türk ülke futbolunu e, oradan görme isteği vardı içimde. Ve bunu e, yaşadım, gördüm, şükürler olsun. Tabii ki elimizden geldiği kadar ilk günden itibaren e, yardımcı hoca olarak nereye kadar dayanabilirsek, nereye kadar değinebilirsek elimden geldiği kadar ülke futboluna, ülkemin insanına e, faydalı olmaya çalıştım. E, Türkiye milli takımının da lider olarak o turnuvaya katılması başta bütün Türk milletine hayırlı olsun. E, ve bütün futbolcu kardeşlerimi, bütün önde görünmeyen, arka planda çalışan bütün staff ekibine de e, teşekkür etmek lazım. Çünkü onların da payı e, çok büyük. Burada bir şey çok e, dikkatimi çekiyor. Tabii biz önceki ekip olarak veya şimdiki ekip olarak tabii ki bizler biraz daha ön planda oluyor gözüküyor olabiliriz ama futbol kulüplerimizi ve bu futbolcuları ön plana çıkarıp futbolcuları yetiştirip emeği geçen kulüplere, teknik direktörlere, yöneticilere, başkanlara da teşekkürü bir borç bilirim. Bu hepimizin bir emeğiydi, hepimizin bir başarısıdır. Umarım Avrupa Şampiyonası da e, istediğimiz gibi e, geçer.
Bu iki yıllık milli takım sürecinde e, Cebinize neler doldurdunuz? Bundan sonra e, çok daha tecrübeli, donanımlı, e, hatalarını gören, doğruları tartan bir Kenan Koç olarak, Kenan Koçak olarak cebinizde neler var?
İlk e, büyük artım ülke futbolunu yakından tanıdım. Türk futbolunun içinde olan insanları ve Türk futbolcunun, Türk yöneticinin psikolojisini e, yakından tanıma e, fırsatım oldu. E, bunun nezdinde tabii ki Türkiye milli takımımızda üstün seviyede futbolcularla beraber çalışma e, imkanım oldu. E, onun nezdinde tabii beraberinde değerli hocalarımızla Avrupa'da olsun, Türkiye içinde olsun onlarla istişare konusunda e, birikimlerimiz oldu. E, maçları takip ettik. E, Avrupa'ya bakarak nerede artımız, nerede eksimiz olduğunu e, görebildik. Çünkü e, işin içinde olmadığın zaman, biraz daha dışarı dışında olduğun zaman, yani güncel çalışmayıp da böyle e, periyot periyot e, birleştiğin zaman, e, milli takıma toplandığın zaman tabii ki daha çok e, e, takiple meşgulsün. Hem futbolcuyu hem futbolcu idmanlarını hem de e, maçlarla alakalı. E, o yüzden orada bir birikimim oldu ve bana şahsen size de söylediğim gibi ben hiç ömrüm boyunca yardımcılık yapmadım. Bana en büyük birikimlerden biri de tabii ki yardımcı hocanın psikolojisi, yardımcı hocanın ekipteki olan katkısı ve önemine bir kez daha e, anlamış oldum. Ve bu tabii ki benim için ileride kendi ekibimi kurduğumda, kendi ekibimle beraber çalıştığımda muhakkak ki e, faydasını getirecektir. En azından yardımcılarımın ne tür bir düşüncede olduğu, ne tür bir kaliteye sahip olması gerektiğinin e, daha bir net e, kavramla psikolojik olarak, mental olarak da e, anlamış durumdayım.
Benim bu sürece dair e, en çok merak ettiğim konu belki başlangıç aşaması olacak, sonrası da olabilir ama Portekiz maçına o üçlü savunma hattıyla e, çıkılması çok tartışıldı, edildi. Orada o sonrasında Stefan Kuntz Hoca da açıkladı. Oyuncularla beraber bu kararı aldık dedi. Orada sizin istişareniz nasıl oldu? E, üçlü, dörtlü anlamında üçlü savunma kararı nasıl verildi?
<laughs> Şimdi e, tabii ki her e, seferde olduğu gibi e, ekiple de konuşuldu. E, bunun artısı eksisi e, analiziyle beraber e, tartışıldı. E, şimdi tam detaya siz de hak verirsiniz ki tam detaya girmek e, şu anda belki e, doğru olmayabilir. E, doğru olmayacağını düşünüyorum. Ama tabii ki ben de orada e, kendi düşüncelerimi, e, futbolcu kardeşlerimiz de tabii ki kendi düşüncelerini söyledi. Ama nihai karar, son karar her zaman hocada olduğu için e, biz tabii ki hocamızın arkasında durduk. E, hoca son kararını öyle verdi. E, onun nezdinde işte Portekiz maçında böyle bir e, saha dizilişiyle, e, saha anlayışıyla maça çıktı.
İki yıl boyunca hocam sizin en çok üzüldüğünüz, en çok e, sevindiğiniz anlar ne oldu?
Benim en çok sevindiğim anlar ilk günden itibaren o Riva'ya geldiğim zaman milli takım için bulunduğum an ve özellikle milli marşımızın okunduğu anda ben her zaman bütün o enerjimi topluyordum. O bana aşırı bir güç veriyordu ve aşırı bir mutluluk kaynağı veriyordu. E, milli takım marşının okuması söylediğim gibi benim için en güzel anlardan biriydi. Tabii ki üzüldüğümüz anlar da oldu. Ee, bir tane maçı söylememiz gerekirse çok üzüldüğümüz maç veya benim şahsen çok üzüldüğüm bir maç olarak e, geçecek. Tabii ki Portekiz maçı e, diyebiliriz. Çok üzüldüğüm maç çünkü e, Katar'a gitmek istiyorduk. E, playoff'u e, zar zor zaten hiç e, bizim başladığımızda biliyorsunuz e, grupta durumumuz iyi değildi ama onu iyileştirip en azından bir playoff şansını elde etmiştik. E, Katar'a gitmek bu olmadı. Ee, onun için tabii ki e, Portekiz maçı gidişatı e, beni tabii ki üzdü.
Almanya maçıyla Türk futbolu bir ismi konuşmaya başladı. E, adaşınız e, Kenan e, Yıldız, evlatlarınızdan e, birisi hatta. Şimdi e, başarı gelince herkes sahiplenmeye çalışır, sahiplenir hatta. E, bir tarafından e, tutar. Kenan Yıldız'ın milli takıma kazandırılma süreci, e, Almanya doğumlu bir oyuncu. Siz o futbol altyapısını çok iyi bilen bir isimsiniz. E, Kenan'ın milli takım süreci nasıl oldu hocam?
Şimdi benim şahsen Kenan Yıldız'la alakalı bir bağlantım olmadı. E, fakat tabii ki e, ekipte olduğum için yakından e, takibe e, aldığım için bildiğim e, konular var. Şimdi Kenan Yıldız e, bir kere burada Bayern Münih'in altyapısında Almanya'da kendine söz ettirmiş bir e, kardeşimiz. E, ondan sonra Almanya, e, Türkiye U on yedi milli takımına oynarken E, Stefan hocamız e, ve Hamit Altıntop'un e, özellikle çalışmasıyla beraber e, ve yaptıkları istişareyle alakalı e, Kenan Yıldız'ı U on yediden U on sekiz, U on dokuz, U yirmi direkt atlayıp e, U yirmi bire e, çağrılmasında yöne bir istişare de yapıldı ve öyle bir düşünüldü ve oradan Ümit Milli Takımı ara basamak olarak alıp ondan sonra A milli takıma monte edilmesi gerektiğini E, konuşuldu. Bu aynı zamanda bu Arda Güler için de geçerli ve, ve Emirhan İlkhan için de geçerliydi. Bu üç futbolcuyla alakalı bir, e, bir proje vardı. Hatta e, Emirhan'la Arda Güler'i direktmen çağırdık. Biz de bir kamp e, dönemi beraberlerdi. Hatta Arda ondan sonra iki üç kampta bizle beraberdi ve hatta Galler'e karşı da çok güzel bir golü vardı. E, Emirhan sakattı maalesef. Ve Kenan Yıldız da tabii ki radarda vardı ama söylediğim gibi bu konuda e, istişareyi e, Kenan'ın temsilcileri, temsilcileriyle ve kulüpleriyle ve bu federasyonla alakalı görüşmeleriyle de E, Stefan Hoca'yla e, tamamen alt, Ahmet Altıntop e, nezdinde e, gelişti. Benim bu konuyla alakalı e, fazla bir e, girişimim olmadı.
Şimdi hocam yine çok konuşulan konulardan bir tanesi Stefan Kuntz gitti, Vincenzo Montella geldi. Herkes Montella'nın neleri değiştirdiğini merak ediyor. Kendisine de <laughs> en çok sorulan soru bu oluyor maçtan sonra, galibiyet veyahut da diğer sonuç bir tarafa. Hocam siz neyi değiştirdiniz deniyor. O da cevap veriyor. E, değiştirdiğim fazla bir şey yok diyor. Oyuncularla ilgili e, olayı söylüyor. Bir teknik adam değişikliği. Ulusal futbol takımında e, bir iki üç maçta kendisini bu kadar e, gösterir mi? Sizin bir teknik adam olarak bakışınız nedir? Siz geldiğinizde neden değişmedi ya da nasıl değişti? Şimdi neler değişti?
Eğer bizim geldiğimiz zaman da, ya şimdi tabii ki yardımcı olarak bunu konuşmak biraz daha e, zor. Sonuçta ben başta hoca olsaydım biraz daha net e, konuşabilirdim e, bazı şeyleri. E, sonuçta yardımcı olarak bazı kararlara e, yanında durmak zorundasınız. E, aynı görüşü paylaşmaya, paylaşmayabilseniz bile sonuçta hocanızın arkasında durmak zorundasınız. E, biz biz göreve başladığımızda da e, biliyorsunuz başta özellikle bu playoff maçlarını hak ettiğimizde o zaman da ayrı bir e, neler değişti. Şenol Hoca'dan sonra bu milli takım başka bir milli takım gençleşmeye gidildi. E, falan muhabbetleri oldu tabii ki. Bu her hoca değişiklikten sonra özellikle de skorların iyi olduğu zaman e, tabii ki e, bununla alakalı insanlar e, neden arar, niçin olduğunu arar. E, şimdi bakıyoruz mesela Almanya'da e, Nagelsmann geldi Flick'ten sonra. Şimdi bu son iki maçı mağlup oldu. Almanya'da bugün mesela yine eleştiriler başladı. Niye değiştirdik? Neden değişti? E, yani hiçbir şey değişmedi. Her şey eskisi gibi. Yani onun için e, bu e, biz bu iki yıl sürecinde e, hani başarılı olmak istedik. E, Uluslar Ligi'nde bir lig üçte çıktık. Playoff'u hallettik ve Avrupa Şampiyonası Kupası'nda da elemelerde e, iyi gidiyorduk. En azından Hırvatistan'la e, aynı e, platformda. Tabii ki oyunun içeriği, oyunun kalitesi herkese, herkesin görüşüne açık eleştirilebilir. Sonuçta yönetim, yönetim kurulu böyle bir karar verdi. E, bir değişikliğe gittiler. Buna da saygı duymak gerek. E, bunların kendi görüşü, bunlar futbol içinde var olan şeyler. E, önemli olan milli takımın orada başarılı olmasıydı ve e, Avrupa Şampiyonası'na katılmasıydı ve bunu da milli takım başardı. E, o yüzden şimdi Montella Hoca'nın da niye başka yaptı, neden başka yaptı? E, tabii ki bunu ben dıştan yorumlamam e, doğru olmaz çünkü işin içinde değilim. Ama şu bir gerçek, her bir hoca değişikliğinde e, ayrı bir konuşma, ayrı bir dokunuş, ayrı bir oyun anlayışı, ayrı bir e, motivasyon. E, tabii ki e, Değişiyor, değişik olabiliyor. Montella sanırım bir buçuk yıl Adana Demirspor'daydı. Türk insanını yakından tanıma imkanı vardı. Türk futbolcusunun e, ne kadar e, nasıl duygusal olduğunu bildiği tahmin ediyorum. Ve verdiği demeçlerde de maçtan sonra e, ne kadar duygusallığa, Türk, duygu, Türk milli takımının milliyetçiliğine duygusal önem verdiğinin de e, bir göstergesidir.
Japonya maçı öncesi Sayın Mehmet Büyükekşi Federasyon Başkanı hocamızın arkasındayız dedi. Japonya mağlubiyetinin ardından basın toplantısı ve Stefan Kuntz'u bugüne kadar hiç görmediğimiz bir e, psikoloji içinde gördük. Açıklamaları, tonu, e, vurguları çok farklıydı ve ardından Sayın Başkan'ın söylediğinden farklı bir yere gitti. E, Hakan'la daha bir geçmişiniz, evveliyatınız var. E, daha sonrasında Hakan'la hiç konuşabildiniz mi? E, Hakan'ın maç sonunda kazandıkları maç sonunda bile, kaybettikleri maç sonunda bile bir mutsuzluğu vardı. E, özelde Hakan'la daha onu eski tanıyan biri olarak bir sohbetiniz oldu mu?
Eskiyi konuşmakta e, fazla bir anlam e, bulmuyorum ben. Çünkü
Haklısınız. O konuda çok haklısınız.
Çünkü geçmişte kaldı. Şimdi bir de bu Hakan'ın demeçlerini benim hakkımda benim e, yorum getirmem doğru olmaz. Çünkü e, onun verdiği demeçlerin muhatabı ben değilim veya onun verdiği demeçlerle alakalı cevabı verecek kişi ben değilim. Bu Hakan'ın görüşüydü. E, Hakan bunu e, konuşmuş olabilir. Ben kendim de duymadım zaten. E, ama tabii ki kulağıma geldi. E, sonuçta bu Hakan'ın demeçleri. E, her, her insan sonuçta hürdür. İstediğini konuşabilir. E, kendisi de konuşabilir. Tabii ki bu milli takım sürecinden sonra kendisiyle de görüşmem de oldu. Konuştuk, görüştük. E, söylediğim gibi önemli olan milli takımın başarılı olması. Hakan da bu milli takımın kaptanı. E, o, o türlü konular, başka değil konuları. E, sanırım bunun muhatabını, buna en iyi cevabı hem Hakan verir hem de bu sorunun cevabını aslında en iyi şekilde Stefan verebilir e, bir karşı cevap olarak.
Haklısınız. Ee, Stefan Kuntz'a bir taraftan ayrı bir teşekkür de Almanya maçı için etmek gerekiyor. Ee, o maçı ayarlamasaydı e, bugün bu Almanya galibiyetini, Almanya zaferini, oyuncuların o e, özgüvenini e, zirve yaptığı bir maç oynamayacaktık. O açıdan da e, bunu ben söylemek istedim. Kendi adıma Stefan Kuntz hocaya e, teşekkür ediyorum. E, hocam dediğim gibi milli takım e, konuları çoktur. E, asla bitmez. İrdelemek e, dediğim gibi hedefimiz değil. Şimdi siz e, artık torbalar belli. Playoff'tan gelecek üç tane dört tane takımın e, sadece ismi e, belli değil. Şöyle bir e, artık anlayış var. Kolay bir grup olsun, ilerleyelim. Bir kısımda diyor ki hayır, Türkiye olarak en zoruyla mücadele edelim, gücümüzü görelim, kendimizi gösterelim diye. E, siz bir teknik adam olarak e, A milli takım nasıl rakiplerle eşleşmeli ve o e, turnuvada hedef e, ne olmalı? İngiltere muhtemel rakiplerden birisi İngiltere mi olsun?
Portekiz mi olsun? Bunlar çok tartışılacaktır. E, sizin görüşünüzü merak ediyorum. En zor mu yoksa orta bir e, kura mı?
Yönetimle son görüşmemizde biliyorsunuz yönetimle ben gayet iyi sarılarak ayrıldım. Ee, başkanımla, bütün yönetimle. Ee, onlara buradan yine teşekkürü bir borç bilirim. Ee, kendileriyle son görüşmemde e, tabii ki bu o zamanlar biraz e, özellikle bu Japonya sonunda biraz e, tedirginlik vardı. Acaba soru işaretleri vardı kafalarında. Ve ben kendilerine yönetim kurulu toplantısı içinde e, kendilerine söylediğim gibi bu milli takım Hırvatistan maçında yenebilir, Letonya maçında yenebilir, Galler maçında yenebilir. Bizim takımımız bu kaliteye sahip. Buna inanın. Tabii bunlar o zamanlar yönetimimiz dört puan alırsak gidebilir miyiz hesapları falan yapıyorlardı ama ben o zaman da söyledim. Hatta bıraktıktan sonra çıktım bazı televizyon kanallarında, bazı televizyon yayınlarında da onu da belli ettim. Dedim merak etmeyin, Türkiye milli takımı Avrupa Şampiyonası'na gidecektir. Çünkü buna inanıyorum. Çünkü ben orada iki yıldır nasıl bir yapılanmanın içinde olduğumuzu, çağırdığımız futbolcuları, yeni oluşumun içinde nasıl hem başarılı olması gerektiği, aynı zamanda yeni oluşumunda da hangi futbolcuları milli takım haklandırdığımızı, Fatih Ferdi Kadıoğlu'ndan, Salih Özcan'ından, Arda Güler'inden olsun e, futbol takım yapısını ve oyuncuların karakterini bildiğim için bu bana o güveni verdi ve ben o yüzden o futbolculara güvenerekten böyle bir demeç kullandım. E, ve hoca olarak kim getirseniz getirin dedim. Bu milli takım kesinlikle başarılı olacaktır dedim. Ve Allah'a şükürler olsun dediğimde çıktı ve milli takım Avrupa Şampiyonası'na gitti. Almanya maçını tabii ki e, iyi bir şekilde geçirdik skor olarak. E, üç iki e, bir galibiyetle geçirdik. Önemli bir zafer. Özellikle e, duygusal olarak e, milletimize, gurbetçi insanlarımıza, bir gurbetçi ailenin çocuğu olarak ben çok iyi bilirim. Bu tabii ki aşırı derecede bir moral, e, aşırı derecede bir mutluluk verdi e, bir e, Türk e, toplumuna, Almanya'da yaşayan Türk toplumuna. Ama bunun üzerine yatmamak lazım. Bu maça değerinden fazla değer vermemek lazım. Çünkü sonuçta bu bir dostluk hazırlık maçıydı. Önemli olan Avrupa Şampiyonası. Avrupa Şampiyonası'na iyi hazırlanıp, çünkü orada bayağı bir aylarımız var. Ben şahsen kurada kimin çıkarsa çıksın fark etmeyeceğini, yeter ki Türk milli takımına, futbolcularına o zaman o anlık performanslarının üst seviyede olduğu, futbolcu kardeşlerimizin ritimli bir şekilde geldiği, özgüvenli bir şekilde geldiği ve o birlik beraberlik havasının devam oluştuğu bir ortam yaratılıp e, Avrupa Şampiyonası'nda da yenemeyeceği Ama herkese yenile-, yenilebileceği bir takım olduğunu, e, söylemek istiyorum. Yani demek istediğim o anda, o şey, o anda fokusumuzu, odaklanmamızı en üst seviyeye çekip, e, milli maçlarda hazırlıklı olmamız lazım. Rakiplerin fazla önemli olduğunu düşünmüyorum.
Bu teknik adamlık kariyerinizde bu yoldaki e, arkadaşlarınızdan, dostlarınızdan birisi de e, beraber e, lisans aldığınız şu anda Alman milli takım teknik direktörlüğüne getirilen Julian e, Nagelsmann. E, hocam Nagelsmann e, o e, lisans alırken nasıldı, şimdi nasıl, e, değişmiş bir mi? Gözleminiz nedir arkadaşınıza dair?
E tabii o zaman, e, biz beraber çalışırken o Hoffenheim'ın U on dokuzunu çalıştırıyordu. Lisansı yaparken. E, fazla bir zamanda geçmedi. Bu yaklaşık altı yedi yıllık, yedi yıllık bir serüvenden konuşuyoruz. O altı yedi yıllık bir süre içinde çok şey değişti. Kendisi Hoffenheim Bundesliga, Leipzig, Bayern Münih derken şimdi Almanya milli takım başına geldi. Tabii ki, e, insan olarak, karakter olarak aynı, fazla bir değişikliği yok. E, ama tabii ki, e, onu tanıyan çok, e, ondan bir şey isteyen çok. E, ve şimdi milli takım, e, konusuna da gelince şu anda biraz tabii eleştiri odak, odaklar yine geldi, yine başladı eleştirilere. E, umarım bunun üstesinden gelir ama, e, insan olarak, e, değiştiğini söyleyemem.
Bundan sonra büyük ihtimalle artık yardımcılık olmayacak. Milli takım bazında söylüyorum. E, ayrılırken onu söylemiştiniz e, yönetime. Ben artık tek başıma yola devam etmek için e, ayrılıyorum diye. E, teklifler var mı? Ya da siz nasıl bir teklif bekliyorsunuz? Kafanızda nasıl bir proje var?
E, bu yardımcılık konusunu söylediğim gibi, başta da söylediğim gibi milli takım için, e, özel bir durum olduğu için, e, o zaman ihtiyacı olunduğu için, milli takımı da çağırdığı için, Ay Yıldız bayrak olduğu için zamanında kabul etmiştim. E, şu anda, e, söylediğim gibi yardımcılık yapmak, yapmayı düşünmüyorum artık. Yine ondan evvel, e, nasıl hocalık yaptıysam ve bir sürü Avrupa'da maç, profesyonel sayı maçım olduğu gibi, yani iki yüz elli yakın, e, profesyonel maçım var hoca olarak. E, ve yine tekrardan, e, hoca olarak, e, çalışıp bir projenin içine girip, e, tekrardan güncel çalışmaya, e, karışmak istiyorum. Ama bunu da söylerken tabii ki, e, çok aceleci veya ani karar vermek de istemiyorum. E, inandığım projeye, inandığım bir serüvene girmek istiyorum. Bu birikimimi, e, kalitemi, e, kendi bildiklerimi hem futbolcu kardeşlerime hem de oradaki çalıştığım kulübe aktarmak istiyorum. E, onun için tabii ki zaman zaman, e, dünyanın her yerine teklifler geliyor, e, sağ olsunlar. Ama tabii şu kulüp bu kulüp, e, aradı falan, e, muhabbetine girmek istemiyorum. Çünkü oradaki o görüşmelere saygım sonsuz, oradaki şu an çalışan hocalara saygım sonsuz. Ama tabii ki zaman zaman dünyanın her yerinden bana, e, gelen teklifler var. Elbette ki bir gün, e, o gelen tekliflerden birisi, e, bizim için uygun olursa, inandığım bir proje olursa muhakkak ki tekrardan, e, çalışmak istiyorum.
Son sorum hocam, şimdi e, Muhsin Ertuğral Güney Afrika'yı e, müthiş bir şekilde etkiledi. Orada e, Saygı sonsuz ona. Sizin Hannover sürecinizi anlatmıştı, onu öğrendik. Erol Bulut şu anda Championship'te kendisinin deyimiyle son on iki on beş yılın en zor e, liginde Cardiff City ile onun da hayalleri var. E, Türk teknik adamlara şans verildiğinde ya da onlar e, bu işi istediğini gösterdiğinde, kendilerini kanıtlama fırsatı elde ettiğinde başaramayacaklarının olmadığını görüyoruz. Oyuncular yurt dışına transfer oluyor, A takım, A seviye takımlar olmasa da alttakiler oluyor ama teknik adamları buralarda fazla göremiyoruz. Bunu kıran isimler, biraz önce e, saydım bunları. E, en zirvedeki isim Fatih Terim oldu, Şenol Güneş oldu. Ondan sonrasında bunları e, göremedik. Türk teknik adamlara mesajınız nedir e, Avrupa'ya açılmaları konusunda?
Sizin de söylediğiniz gibi e, Muhsin Hoca olsun, Erol Hoca olsun Avrupa'da. E, tabii bu arada Tayfun Hoca'yı unutmamak lazım. Tayfun E, Almanya'da e, da Bundesliga çalıştırmış.
Tayfun Korkut aynı şekilde.
E, benim de tabii ki yüz elliye yakın Bundesliga çalıştırmışlığım e, olduğu gibi mesela Tayfun Hocam da sağ olsun bize destek oldu e, yeri geldiği zaman. Ülkeye, ülkedeki spor adamlarına, ülke futbolumuza, insanlarımıza şunu söylemek istiyorum. Sadece dilden değil, gerçekten gönülden, kalben e, hocalarımıza, insanlarımıza inanmamız gerek. E, yapar mı, yapabilir mi acaba, olur mu, olmaz mı acaba değil. Mesela Türkiye'de de e, değerli hocalarımız var. Bir İlhan Palut hocamız e, senelerdir e, çok iyi işler çıkarıyor. E, bir e, Emre hocamız geçen sene Başakşehir'le yaptığı ortada. Arda, Arda hocamız e, Eyüpspor'dan e, geliyor üstün başarıyla. Ömer hocanın yaptığı keza ortada. Nuri Hoca e, aynı şekilde e, devam çalışıyor. Ve tabii şu an aklıma gelmeyen veya sadece yeni jenerasyonla değil, mesela bir Rıza Hoca'nın da şu anki peşi, geçen senelerde Sivasspor'u Avrupa'ya kadar götürmesi, orada başarılı olması veya Fatih Hoca'nın bu UEFA Kupası getirip e, Türkiye'ye hediye etmesi, Şenol Hoca'nın Türkiye milli takımı dünya üçüncüsü yapması, yani bunun gibi vesaire vesaire konuları tabii ki sayabilirim. Yeter ki insanımıza güvenelim, insanımıza değer verelim. E, gördüğünüz gibi Avrupa'ya da yavaş yavaş Erol Hocam'la olsun e, ilk adımlar atılıyor. Ve bizim hocalarımızın da e, diğer hocalardan hiçbir geri kalan olduğunu düşünmüyorum. Zaten son yılların şampiyonasına baktığımız zaman Sergen Hoca bir yandan, Abdullah Hoca bir yandan. E, yani bunlar e, başarılı hocalarımız, büyüklerimiz, abilerimiz, e, hoca kardeşlerimiz. Hocalarıma inanalım, güvenelim. E, sadece gündemde değil, gerçekten çalışmasıyla destek olalım. Ee, inanın e, her üstesinden, her şeyin üstesinden gelebilecek hocalara, e, o kaliteye sahip hocalarımız var.